Selam canlarım, bugünkü konumuz Rose'nin solosu ve Y G'nin söyledikleri. İlk önce solo ile ilgili yorumlara bakalım, sonra da konuşalım. Bu Bliklerin düşüncelerinin beşte biri bile değil, insanlar soloyu bekliyor, bazıları inanmıyor, yorumlardan da gördüğünüz gibi hiç kimse Y G'ye güvenmiyor. Ama Y G dediğini yaptı, Haziran'da şarkı gelecek dedi geldi, ben artık güveniyorum, dediğine göre sıralama şöyle. Haziran'da şarkı gelecek, Temmuz ve Ağustos ayında diğer şarkılar ve Eylül'de full albüm geleceğini söyledi. Bundan sonra Rose'ye şarkı ve full albüm gelecek, sonrasında Lisa'ya ve en son Jisoo'ya. Y G'nin sözünü tutacağına inanıyorum ve bekliyorum, siz de beklemede kalın lütfen, sizi seviyorum canlarım, kendinize iyi bakın.